Geçmişten bugüne birçok toplumsal harekete öncülük etmiş olan İstanbul, bugün de emekçilerin, kamu çalışanlarının, asgari ücretlilerin ve işsizlerin yaşadığı derin sorunlarla emeğin en çok sömürüldüğü şehirlerden biri olmaya devam etmektedir. Plansız kentleşme, yüksek kiralar, ulaşım zorlukları ve artan yaşam maliyetleri karşısında İstanbullu emekçiler her geçen gün daha fazla yoksullaşmakta, gelirleri temel ihtiyaçlarını dahi karşılamaya yetmemektedir. İktidarın ısrarla sürdürdüğü yanlış ekonomik politikalar nedeniyle alın terinin karşılığı verilmemekte, emekçinin sofrası her gün biraz daha küçülmektedir. Cumhuriyetimizin kazanımlarını koruma kararlılığını ve emeğin hakkını savunma iradesini taşıyan bizler bugün İstanbul'da bir kez daha emek mücadelesinin sesini yükseltiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak emeğin hakkını savunurken demokrasiden, adaletten ve halk iradesinden asla vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha kamuoyuna ilan ediyor ve emekçi karşıtı politikalarını devam ettiren hükümeti uyarıyoruz. Bilerek ezdiğiniz emekçiler günü geldiğinde emin olunuz ki sandıkta bunun hesabını sormayı da bilecektir. Ülkemizde her geçen gün derinleşen yoksulluk, güvencesiz çalışma ve adaletsizlik toplumun en geniş kesimlerini etkilerken çalışanları köleleştiren bu kötü düzene itiraz edenler ise susturulmak isteniyor. Ne yaparlarsa yapsınlar, hangi gücü kullanırlarsa kullansınlar, Birleşik Kamu İş öncülüğünde büyüyen güçlü sesimizi asla susturamayacaklar. Ne emeğimizden, ne ekmeğimizden, ne de cumhuriyet değerlerinden asla vazgeçmeyeceğiz. Birleşik Kamu İş olarak emeğe saygı, toplu sözleşmede adalet, Türkiye'de eşitlik ve özgürlük istiyoruz. Alın terimiz, emeğimizin hakkı ve adalet için verdiğimiz bu mücadele yalnız bizim değil, tüm halkımızın ortak kaygısının mücadelesidir.
Saraylara değil, emekçiye bütçe. Saraylara değil, emekçiye bütçe.
Saraylara değil, emekçiye bütçe.
Coğrafyamızda emperyalist ülkelerin Orta Doğu ülkeleri üzerinde savaş oyunlarını sahnelediği bir zamanda ülkemizin birlik, beraberlik ve bütünlük içinde herkesin birbirini kucakladığı, kardeşlik hukukunun egemen olduğu bir Türkiye özlemi tüm halkımızın isteğidir. Anayasamızın ve Cumhuriyet kazanımlarının her bir Türk vatandaşına eşit hakları tanıdığı bir ortamda eşitliği bozacak ve halkımızı kardeşlik hukukundan ayrıştıracak hiçbir girişimi kabul etmeyeceğimizin de bilinmesini istiyoruz. yirmi üç yıldır ülkeyi tek başına yöneten bir iktidarın ülkeyi getirdiği son nokta açlık, sefalet ve yoksulluk olmuştur. İşçisi, köylüsü, emeklisi, asgari ücretlisi ve memurları hep bir ağızdan geçinemiyoruz, hakkımızı verin diyorsa o ülkede çok büyük bir yönetim sorunu vardır. yirmi üç yıldır sermayeyi koruyan ve önceleyen, emekçiyi dışlayan ve ezen, siyasi politikaları uygulamaktan vazgeçmeyen iktidara artık dur deme zamanı gelmiştir.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Cek, cek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Evet, yirmi üç yıldır ülkeyi yöneten bir iktidar var ve ne yazık ki kötü yöneten bir iktidar. İşte bu kötü yöneten bir iktidarın döneminde iki bin sekiz yılında kurulan Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak emek ve sınıf mücadelesi öncülüğünde yürüttüğümüz sendikal kavga ile bugün Türkiye'nin en büyük, üçüncü büyük konfederasyonuyuz. Doğru zeminde yürüttüğümüz emek ve sınıf mücadelesinden aldığımız güçle uzun yıllardır toplu sözleşme masasında emekçilerin ezilmesine ses çıkaramayan sözde yetkili konfederasyonların sekizinci dönemde de aynı oyunu bir kez daha oynamasına Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak asla izin vermeyeceğiz. Ülkemizde son dönemde ard arda yaşanan hukuk dışı ve antidemokratik uygulamalar yalnızca bireysel hak ve özgürlükleri değil, ekonomik dengeleri de alt üst etmiştir. Parti genel başkanları, seçilmiş siyasetçiler, belediye başkanları, gazeteciler ve üniversite öğrencilerinin hukuk normlarına aykırı tutuklanması, Televizyonlara karartma uygulanması, demokrasinin, adaletin, masumiyet karinesinin ayaklar altına alınması, hukuk sistemimize güvensizlik, ekonomide bugün yaşanan ekonomik krizin asıl sebebidir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere belediye başkanlarına, yerel yönetimlere ve belediye çalışanlarına yönelik son dönemde artan baskı, masumiyet karinesi çiğnenerek yapılan gözaltı ve tutuklama uygulamalarını ülkemiz adına endişeyle takip ediyoruz. Hukukun üstünlüğünün, demokrasinin ve seçme seçilme hakkının hiçe sayıldığı bu girişimler halk iradesine açık bir müdahaledir. Bu hukuksuz uygulamalar bir an önce sona erdirilmeli, demokratik teamüllere geri dönülmelidir. Bu adaletsiz, korku yayan, baskıcı düzene karşı çıkmak, ses yükseltmek sadece anayasal bir hak değil, aynı zamanda bir vatandaşlık görevidir.
Hak, hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Emeğin yok sayıldığı, sermayenin öne çıkarıldığı bir dönemde yeni bir toplu sözleşme süreci içindeyiz. Kamuda çalışan dört milyona yaklaşan memur, iki buçuk milyon memur emeklisinin iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yıllarında alacakları maaş zamları ve özlük haklarının belirleneceği sekizinci toplu sözleşme görüşmeleri bu yıl yirmi sekiz Temmuz'da başladı. on yedi yıldır kamu emekçisinin haklı taleplerini, alın terini ve emeğini yılmadan savunan konfederasyonumuz sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde de bu mücadelesini aynı dirençle sürdürecektir. Haklı mücadelesinden asla vazgeçmeyen konfederasyonumuz emeğin gerçek sesi olarak alanlarda sesini ve sözünü yükseltmeye devam edecektir.
Emek, eylem, direniş. Emek, eylem, direniş.
Emek, eylem, direniş. Uzun zamandır yanlış ekonomi politikalarında sürdürülen ısrar, çalışanın geçinemediği, çalışmak isteyenin iş bulamadığı, gelecek umudu kalmayan gençlerimizin yurt dışına gittiği, gıda fiyatlarının günlük olarak arttığı, toplumun sadece bir avuç ayrıcalıklı zümresinin zenginleştiği bir ortam yaratmıştır. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklanan Temmuz enflasyon verileri ekonomik krizin etkilerinin hala hızla devam ettiğini bir kez daha göstermiştir. Temmuz enflasyonu aylık bazda yüzde ikiyi geçmiş, yıllık bazda da yüzde otuz dört düzeyini sürdürmektedir.
TÜİK'in açıkladığı veriler gerçeği yansıtmaktan uzaktır. Çarşıda, pazarda yaşanan hayat pahalılığı, gıda, ulaşım, kira ve temel ihtiyaçlardaki fahiş fiyatlar TÜİK'in rakamlarının halkın yaşadığı gerçeklikle bağdaşmadığını göstermektedir. Gıdaya ulaşmak her geçen gün daha da zorlaşırken resmi veriler halkı kandırmanın bir aracı haline gelmiştir. Ekonomik karanlıktaki bu kriz günden güne ağırlaşırken biz kamu emekçileri, asgari ücretli, emekliler kirasını ödeyememe ve zorunlu gıda ihtiyacını dahi alamayacak kritik bir sürecin eşiğine gelmiştir. TÜİK masa başında ürettiği, halkın yaşadığı gerçeklikle ilgisi olmayan aylık ve yıllık enflasyon rakamları siyasi iktidarın halkın ekmeğini elinden almanın başka bir aracı haline gelmiştir. TÜİK güvenilir bir istatistik kurumu değil, sarayın muhasebe dairesi gibi çalışan kamu kurumuna dönüşmüştür. Açıklanan sahte veriler milyonlarca kamu emekçisinin ne yazık ki cebinden hırsızlıkla çalınan ücretler olarak yansımaktadır. Çalışanlar borç batağına düşmüştür. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu araştırmasında açlık sınırı yirmi yedi bin lirayı, yoksulluk sınırı seksen beş bin lirayı geçmiştir. Memura verilen Ocak ayındaki yüzde altılık zam Şubat ayında erimiş ve her bir memurun cebinden yaklaşık on beş bin lira hükümet tarafından memura verilmek yerine ne yazık ki hazineye aktarılmıştır.
TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek. TÜİK elini cebimizden çek.
Bu düzen artık böyle gitmez. Bu kez hükümetin masalar başında ürettiği değil, emekçilerin dediği olacaktır. Yedi dönemdir sürdürülen toplu sözleşme masası ezilen emekçiler için bir müzakere alanı olmamış, yıllarca Çalışma Bakanlığı ile yetkili konfederasyonların ne yazık ki tiyatro sahnesine dönüştürülmüştür. Masada hükümetin belirlediği çerçevenin dışına çıkamayan sözde yetkili konfederasyonlar emekçilerin haklı taleplerini kabul ettirmek yerine ne yazık ki iktidarın taleplerini kabul etmişlerdir.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak emekçilerin yok sayıldığı masada oynanan bu oyunu bu dönem bozmakta kararlıyız. Ağustos ayında başlamış olan sekizinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde artık biliniz ki masada dirençli bir Birleşik Kamu İş Konfederasyonu var.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Artık toplu sözleşme masalarında oynanan tiyatro oyunlarındaki sahte talepler değil, TÜİK'in sahte rakamları değil, halkın gerçek sofrası o masalarda konuşulacak. Sadaka gibi verilen zamlar değil, insanca yaşam talepleri duyulacak. Sessiz kalan sendikal anlayışa karşı kararlı bir mücadele yükselecek. Yalnız bırakılan tüm kamu emekçilerinin sesi Birleşik Kamu İşi olacak. Artık bıçak kemiğe dayandı. Bu ülkenin öğretmeni, sağlıkçısı, teknisyeni, mühendisi, güvenlik, güvenlik görevlileri ve memurları daha fazla yoksulluğa mahkum edilemez. Grev hakkının tanınmadığı, milyonlarca kamu emekçisinin temsil edilmediği bu yapay sözleşme düzeninin bu haliyle işletilmesine razı olmayacağız. Kamu emekçisi güçsüz ve kimsesiz değildir. Birleşik Kamu İş artık alanlardadır. Adil bir gelir dağılımı istiyoruz. Az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmasını istiyoruz. Ekonomik krizin faturasını emekçilere değil, faizden milyarlarına milyar katan katanların ödemesini istiyoruz.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Evet, devleti yönetmek ciddi bir iştir. yirmi üç yıldır ülkeyi yöneten iktidar sadece siyasette yaptığı hatalarla değil, ekonomide yaptığı yanlış kararlarla ekonomiyi batırmıştır. Sağlık sisteminde yaptığı hatalarla artık kimse parasız olarak sağlık hizmetinden faydalanamamaktadır. Geçmişte herkes çocuklarını devlet okullarında ücretsiz olarak okuturken bugün artık devlet okulları bile ne yazık ki ücretli hale gelmiştir. Bunlar yetmezmiş gibi birkaç gündür Toplumda, televizyonlarda sahte belgeler havada uçuşmaktadır. Düşünebiliyor musunuz? Milyonlarca gencimiz ilkokul, ortaokul, lise, üniversiteyi ailelerinin ekonomik zorluklarına rağmen zorlukla, güçlükle okuyarak bir diploma sahibi olmaya çalışmaktadır. Ama birkaç gündür gördük ki iktidar ne yazık ki kendi düzenleyemediği, kendi beceriksiz işlemleri nedeniyle iletişim üzerinden hak etmeyen, hiç okumayan, bir miktar parası olan önüne gelen herkese diploma, belge, yüksek lisans aklınıza gelebilecek, yıllarca çalışarak alınabilecek ne kadar belge varsa üç beş bin liraya herkese vermiş. Ve verdiği kişiler de ne yazık ki devletin bütün kurumlarına yerleşmiş. Şimdi biz devlete soruyoruz. Oralarda oturmak kolay. Saraylarda oturmak kolay. Ve tabii ki de güzel sarayda oturmak. Ancak sarayda oturup da eğer ailesi para göndermediği için üniversite eğitimini bırakan gençlerin gözyaşı ortadayken sahte diploma alanların utancını hükümet en alttan en yukarıya kadar utancını duymuyorsa artık bu ülkenin yöneticisi değilsiniz. Mülakatlarda haksızca elenen gençler ortada dururken para ile diploma alıp memurluğa ve öğretmenlere atama yapılmasından utanmalısınız. Kirasını ödeyemediği için evinden atılıp sokakta yatanların acısını göremiyorsanız, vicdanınız sızlamıyorsa siz bu ülkenin ve halkın yöneticisi değilsiniz. Yangın uçağı almak yerine saraya uçak alındığından yanan orman ağaçları ve ormanlarda yanan her bir canlının vicdan sızlamasını üzerinize hissetmiyorsanız siz artık ne halktasınız ne de herhangi bir canlıdasınız. üç beş madenciyi daha zengin etmek için ülkemizin en güzel yerlerindeki zeytinliklerin sökülmesiyle ilgili yasa maddeleri çıkarıyorsanız siz gerçekten artık ne köylüdesiniz ne de şehirlidesiniz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz,
Korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Yeterli beslenemediği için uzakta ses verdiğiniz ama güç bile yetiremediğiniz Gazze'deki bebekleri bir tarafa bırakalım. Yeterli gıdayı, yeterli sütü Alamadığından ülkemizde hastalanıp ölen tüm çocukların sorumluluğu ülkeyi yöneten hükümettedir. Denetlemeyi yeterince yapmadığınızdan devlet kadrolarında sahte atanan kişilerin aldıkları rüşvetlerle denetlemediği sahte ve çürük yapılan binalarda her sarsıntıda binlerce insanımız ölürken denetlemediğimiz için çıkan yangınlarda, otellerde yanan vatandaşlarımız hayatını kaybederken doğru düzgün bir soruşturma açmamakla devlet sorumluluğu asla bağdaşmaz. Bütün o depremde ölenlerin ve yangında hayatını kaybedenlerin sorumluluğu devlet yönetiminde başlarda, saraydan aşağıya yukarıda oturan ne kadar devlet yöneticisi varsa hepsinin üzerinde tutmaktadır. IŞİD, P K K gibi teröristleri fazla yattığı için ya da hasta olduğu için ya da yaşlandığı için affederek cezaevinden çıkmasını imzalayan bir cumhurbaşkanı ne yazık ki içeride kanser hastası olan Murat Çalık'ın annesinin gözyaşlarının vicdani azabını görüp de ona da dışarıya çıkma ve tedavi olma hakkı vermiyorsa Sayın Cumhurbaşkanı'nın vicdanını da bir kez daha sorgulamak gerekmektedir. Tüm bunlardan vicdanınız sızlamıyor, sorumluluk bizde diyerek de sorumluluğunuzun gereğini yapmıyorsanız siz artık bu halkta gerçek karşılık değilsiniz. Halkta değilseniz siz bizde olmadığınız için biz de artık sizde değiliz. İtibar, itibar diyerek sadece tek bir kişi üzerinde devletin itibarı olmaz. Devletin Cumhurbaşkanı itibarlı olmamalı mı? Tabii ki olmalı. Devletimizin en başındaki kişi itibarlı olmalıdır. Ama devletin itibarı devletin Cumhurbaşkanının itibarından teşekkül değildir. Devletin itibarı devletin her bir memurunun, her bir köylüsünün, her bir işçisinin, çiftçisinin, yani her bir vatandaşının itibarıyla devlet itibarı alır. Tek bir kişiyle değil, devlet itibarlı olmasını istiyorsanız devletin bütün kaynaklarını eşit ve adil dağıtacaksınız ki o devlet hep beraber itibar noktasına ulaşabilsin. Türkiye zengin diyor Sayın Cumhurbaşkanı ki katılıyoruz. Türkiye zengin bir ülke. Ancak Türkiye'nin zenginliğini seksen beş milyona dağıtmayıp da sadece üç beş zengine Türkiye'nin zenginliğinin büyük bir kısmını verip memura ve memur emeklisine, işçiye ve işçi emeklisine, köylü üreticiye eğer siz ne ürettiğinin hakkını ne de emekçinin alın terinin hakkını vermiyorsanız o zenginlik olmaz olsun. O zenginlik eşit ve adil dağıtılana kadar bizim kavgamız, yanlış politikaları yapanlarla mücadelemiz devam edecektir. Diyor,
Kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Diyorlar ki herkes biat etmiş, sendikalar susmuş, halk geri çekilmiş, e siz de geri çekilin. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı tüm sendikalar olarak buradan bir kez daha sesleniyoruz. Biz bu ülkenin onurlu vatandaşlarıyız. Alın teriyle çalışan, üreten, hakkıyla bu ülkede yaşamaya çalışan insanlarıyız. Biz hiç kimseye biat etmeyiz. Hiçbir kimsenin önünde eğilmeyiz. Hiç kimseye itaat etmeyiz. Kimse bize haklarımızın kavgasını verirken sus demesin. Çünkü asla susmayacağız. Bizi devletin farklı organlarıyla korkutmaya kimse çalışmasın. Çünkü biz asla korkmayacağız. Biz bu ülkenin Kurtuluş Savaşı'ndan bugüne bizleri bu ülkeye alan, bu toprakları bize emanet eden, bunun içinde hayatlarını ortaya koyan Kurtuluş Savaşı başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere hiçbir şehidimizin bizlere emanetine ihanet etmeyeceğiz. Başkaları edebilir, başkaları satabilir, başkaları dış güçlerden korkabilir. Biz hiç kimseden, atalarımızın ruhu üzerine ant olsun, hiç kimseden korkmuyoruz. Biz bu topraklar için gerekirse yeniden ayağımıza postalları giyer, yeniden bu ülkenin dış düşmanlarına karşı da mücadelemizi yaparız. Buradan ülkeyi yönetenlere de bir kez daha sesleniyoruz. seksen altı milyon özgür bir Türkiye için, özgür bir vatandaşlık için, hak için, hukuk için, adalet için bu ülkede yaşıyor. Korkmayınız. Ne dış güçlerden korkunuz, ne iç güçlerden, ne patronlardan korkunuz. Halk yanınızda olmazsa asıl olarak halktan korkunuz. Bu halk sizi sandıkta iktidara getirdi. Eğer iktidar görevinizi yapmayacaksanız, halkı ezecekseniz, paraları patronlara peşkeş çekecekseniz emin olunuz bu halk o sandıkta getirdiği sizleri yeniden sandıkta gömmesini de bilir.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Son bir söz. Bu krizi çıkaran alın teriyle çalışan emekçiler değildir. Emekliler hiç değildir. otuz kırk yılını bu ülkeye hizmete adamış olan emeklileri emekli olduktan sonra kirasını ödeyememekle kimse sınayamaz. Bu kadar yıl bu memlekete hizmet etmiş kişileri siz mağdur edemezsiniz. Yasayı çiğneyemezsiniz. Bu yüzden bir kez daha uyarıyoruz. Krizi çıkaranlar işçi, memur, emekliler değildir. Faturasını emekçilere kesmeye çalışmayın. Çünkü bu faturayı biz ödemeyeceğiz. Hiç kimse bu faturayı bize ödetemez. Emek, eylem, direniş. Yaşasın Birleşik Kamu İş, yaşasın örgütlü mücadelemiz. Buraya bize gelip omuz veren, destek veren tüm İstanbulluları, tüm vatandaşlarımızı, siyasi partilerimizin, sivil toplum örgütlerimizin değerli başkan ve yöneticilerini, Birleşik Kamu İş Konfederasyonumuzun değerli sendika genel başkanları, merkez yönetim kurulu üyeleri, şube yöneticileri, her birinize buradan sesimize ses, gücümüze güç olduğunuz için bir kez daha teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Basın emek.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Basın emek, basın emekçilerine bir kez daha